Aslında on Kasım doğumluyum ama atamın vefat ettiği günde doğum günü kutlayamam. Sevinemem, gülemem. on bir Kasım doğum günümdür. Ders niteliğindeki sözler büyük usta Kemal Sunal'a ait ve bugün on bir Kasım. Türkiye'yi güldüren adam yaşasaydı bugün yetmiş beşinci doğum gününü kutlayacaktı.
Söndüreyim mi bunları?
Tabii tabii hadi.
Doğum günü e, kutlamasını çok seviyordu Kemal.
Ah canım, kolye göndermiş. Bak kolye.
Biz her gün anıyoruz babamı. Bugün de özel bir gün, doğum günü.
Tam on dokuz yıl oldu kaybedeli. O büyük ustanın boşluğu hiç dolmadı.
Şaban! Gene beni çağırıyor. Ne?
on dokuz yıl oldu ama gerçekten hala bütün Türkiye ile birlikte kutluyoruz doğum gününü.
Bugün Kemal Sunal'ın doğum günü. Aslında doğum tarihi on Kasım bin dokuz yüz kırk dört. Ancak o güzel kalpli adam kendi doğum tarihini değiştirmeyi, bir gün sonra kutlamayı seçmişti.
Şaban! Efendim hocam. Neredesin sen? Ben buradayım da sana ne oldu böyle ya?
Büyük usta Kemal Sunal iki bin yılında aramızdan ayrılmıştı ve hayattayken sarf ettiği sözlerle herkesin kalbinde bir kez daha tat kurmuştu. Peki ne demişti? Normalde on Kasım doğumlu Kemal Sunal ama atamın öldüğü gün ben doğum günü kutlayamam, benim doğum günüm artık on bir Kasım'dır demişti.
Eşi Gül Sunal, oğlu Ali Sunal, kızı Ezo Sunal hüzünlü doğum günü için Zincirlikuyu Mezarlığı'na geldi.
Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez lan hadi.
Bugün bir kez daha on bir Kasım ve Sunal ailesi Büyük Usta'nın doğum gününü kutlamak için mezarı başında.
Ataya olan saygısını bu sözleriyle ve davranışıyla göstererek belki de alkışların en büyüğünü almıştı Kemal Sunal. Yakın çevresi bile usta sanatçının gerçek doğum tarihini on bir Kasım olarak biliyordu.
Hassastı zaten ve her şeyi içinde halletmeye çalıştı. Belki de ondan böyle oldu.
on bir Kasım bizim için on bir Kasım yani babamın doğum günü. Çünkü on Kasım'da çok özel bir gün, çok çok önemli, çok hassas bir gün bizim için.
Çocukları ve eşi mezarı başında bol bol dua etti, mezarını da çiçeklerle donattı. Her filmiyle hafızalara kazınan Kemal Sunal'ın yetmiş beşinci yaşı böyle kutlandı.
Onsuz doğum günü kutlamayı bırakın, gün geçirmek, nefes almak, hayatı yaşamak çok zor.
Söndüreyim mi bunları?
Tabii tabii hadi.